AKP'li, MHP'li dostlarım da aradı beni. Çünkü öyle bir şey ki cümlemin başı ve sonu kesilip öyle paylaşıldı. Herkes satılmış ordu tırnak içerisinde bu kelimeyle işte beni şey yaptı. Aslında
Kastınız da o değil. Şu anda da söylemekten kastınız o değil. Bir kez daha hatırlatalım değerli izleyicilerimize, RTÜK yönetimine.
tabii. <laughs> Yani bu iki kelimeyi aldı insanlar.
Evet, sadece bir olayı yeniden anlatıyoruz. Halimiz ve durumumuz budur. Aman yani bir yanlış anlama olmasın.
Tank paleti konusu tartışılırken kullandığım cümle net.
Biliyorum ifadenizi, izledim ben.
Cümlenin zaten bitmeden diyorum ki kimine göre 50 milyon dolar, kimine göre 20 milyar dolar, bana göre paha biçilemez. O rektör hemen saldırıyor. Hayır diyorum, asla orduyu kastetmiyorum Mehmetçiği. Alırım da diyorum Mehmetçiği alınıyorsa bu konuda. Devam ediyorum, ben Mehmetçiğimin postalını Katar'a vermem. Katar kim? Kapanıyor. Daha eve gidene kadar önce troller, sonra Mahir Ünal, sonra sarayın kadrosu, ondan sonra ziyaretler başlıyor. Bilinç kampanyası. Yani hep söyledim, dün mecliste söyledim. Eğer ki aklımın ya da bilinçaltımın herhangi bir yerinde milyonda bir orduyla ilgili, Mehmetçik'le ilgili bir saldırı olsa üzülmeyeceğim bu kadar. Ve defalarca dedim, demedim, kastetmedim, dedin, demedin, demedim diyorum, dedin. Yani böyle bir savunma yapmak gerçekten çok zor. Ama beni tüm arkadaşlarımla tanışıyorum. Arayıp eleştiren, yanımda olan tüm gazetecilere teşekkür ediyorum. Ama bir grup hiç affetmiyorum. Çünkü bu havuz medyası bu olayı konuşurken meclisin ilk gününde iki kızım ve eşimle beraber görüntülerimi sağ tarafa, benim hakaret içeren görüntümü, cümleleri sol tarafa koyup aileme hakaret ettirdiler. Benim kızımın, eşimin bu olayda NTV'de söylüyorum, Beyaz TV'de, A Haber'de ne işi vardı? Yani siyaset böyle yapılabilir mi? Ve inanın şu anda anneleri onları televizyona yaklaştırmıyor.
Doğrusunu yapıyor belki de.
Evet.
Evet, uzak tutmak lazım gerçekten.
Ve üzülerek söylüyorum, bunu hakaret anlamında söylemiyorum. Cumhurbaşkanı herkesin cumhurbaşkanı.
Peki AK Parti içinden
Onu ekranda gördükleri zaman annelerin arkasına saklanıyor. Neden iki çocukta, neden bir ailede Sayın Cumhurbaşkanı nefret objesi oluyorsunuz?
Peki o dönemlerde, o günlerde AK Parti'den aynı çatı altında siyaset yaptığınız, ya birlikte belki aynı milletvekili lokantasında çorba kaşıkladığınız insanlar...
Hala yapıyoruz onu. Çay içiyoruz, kahve içiyoruz.
Onu sormak istiyorum. Yani bir de belki topluma bunu da anlatmak lazım. Zaman zaman stüdyolarda, zaman zaman siyasetin çeşitli alanlarında tansiyon gereğinden fazla ve aslında toksik bir şekilde yükseliyor. Fakat yani bilsinler ki bir şekilde hayat da devam ediyor ve etmek zorunda. İnsanlara da bu gerginliği aşılamamak lazım. O insanlar arasında size gelip ya Ali Mahir Beyciğim, abicim, kardeşim, arkadaşım biz seni anladık, üzülme geçer filan, biz de üzüldük falan veya da bir şey neyse eleştirisi eleştiri. Yani bu medeni çizgide iletişim kuran olmadı mı, oldu mu?
Çok, çok kurdular. Mesela bizim kulisin arkasında oturup çay içtiğimiz, işte sigara içen böyle MHP'li falan bir gruplar vardır. Hepsiyle sohbet ettik, konuştuk. Senin kastını biliyoruz. Ne demek istediğini biliyoruz. Ama birileri maalesef olayı bu noktaya çekti dediler. Liderler çekti çünkü. Ben o arkadaşlarımı hiç suçlamıyorum.
Peki neden?
Yani niye? Liderler çekiyor. Yani
Hedeflenen neydi? Yani o sizin konuşmanızı ben de canlı dinledim. Ve yani çok net bir şekilde cımbızlanabilecek bir kısım vardı. Ve o yaşandı ama yani sonrasındaki kampanyada yani benim dikkatimi çeken şu oldu. Çok organize bir şekilde devam etti. Yani troller ve daha önceden bildiğimiz, yatkın olduğumuz bir biçim vardı. Ondan sonra siyasi açıklamalar ve Genelkurmay Başkanı'nın kadar açıklaması. Yani bu sistemli hazırlıklı bir şey miydi ya da buna karşı böyle bir refleks mi geliştiriyor? Yani böyle bir siyaset anlayışı mı gelişiyor sizce?
Siz yanıt verirken sigaranın sağlığa zararlı olduğunu şöyle de belirtmiş oldum.
evet, evet,
Cümle içinde kullandığımız zaman bunu söylememiz gerekiyor.
evet.
Buyurun lütfen ve bütün Barış, Murat lütfen.
Hele ben konuşunca ayrı bir tabii ki hassas oluyoruz.
Yo yo, öyle bir şey yok.
Çünkü <laughs>
Öyle düşünmemek lazım. Normalleşmeye ihtiyacımız var. Tansiyonu düşürmemiz lazım. Buradaki varlığınız bizim için değerli. Sorulara yanıtlıyor olmanız çok değerli. O sorumluluk içinde her birimizin şüphesiz ki hareket etmesi lazım. Buyurun efendim.
şimdi bu benimle alakalı olduğu zaman tabii biraz daha AKP Genel Başkanı ve işte milletvekilleri daha tepkisel olabiliyor. Çünkü 3 bütçede de yaptığım konuşmalar, aşırı bir muhalif yönümün olması, yolsuzlukla ilgili, haksızlıkla ilgili, özellikle saray harcamaları ile ilgili yaptığım konuşmalar, bunu bana da söylüyorlardı. Yani sert konuşuyorsun diyorlardı. Ben hiç hakaret etmedim ama. Bugüne kadar Cumhurbaşkanı ile ilgili, saray bütçesiyle ilgili, AKP ile ilgili televizyonda ve meclis kürsüsü defalarca konuşmamda hiç dava açmadılar. Hakaret etmem çünkü. Ben gördüğümü söylüyorum. Hissettiğimi söylüyorum. O tarafta özellikle saray tarafında bir tepki olduğu için, çünkü maalesef ki İletişim Daire Başkanlığı sarayın, işte önce troll ordusu, oradan başladı bu iş Mahir Ünal'la birlikte. Olay Genelkurmay Başkanı'na, Oda başkanlarına oraya kadar gitti. O insanlar kendi rızasıyla gittiğini zannetmiyorum. Çünkü ben Türk İş'i Başkanı'yla bundan bir yıl önce Sakarya'da yağmur altında tank paleti vatandır, satılamaz diye slogan attım. Ama oraya gitti. Bir milletvekili arkadaşımla, bunu da içtenlikle söylüyorum, Genelkurmay Başkanı'nı arayacaktım. O tanıyordu çünkü hemşerisiydi, ismini vermeyeyim buradan. Lütfen paşam. Asla. Kağızman'da askerlik yapan Erden size kadar Mehmetçiği ben kastetmiyorum diyecekken Sayın Paşa açıklama yaptı. Ve dedim neden paşam? Niçin? Ben seçilmiş bir insanım. Ne hakla bunu yapıyorsunuz? Yani olayı onu öyle bambaşka bir noktaya getirdiler. Ha karşılık buldu mu? Belki kendi tabanlarının bir kısmında bulmuş olabilir. Ama sokakta, caddede, telefonla, mecliste AKP'li eski milletvekilleri ağır tweetler attılar bu konuda. Destek oldular. Yani ben senin ne demek istediğini biliyorum, vatanseverliğini, ülke severliğini biliyorum dedi bu insanlar.
Peki.
Yalnız hesaplamadıkları nokta tabii ki gerek bizim taban, gerek İYİ Parti'deki çok değerli siyasetçiler, onlara da teşekkür ediyorum burada. MHP'nin, AK Parti'nin içerisindeki demokrat insanlar, duyarlı basın çok güzel yazılar yazdı. Çok güzel şeyler söyledi ve bu buradan haklı çıkmadı. Zaten haklı tarafı yoktu Cumhurbaşkanı'nın. Bunu herkese yapıyor. Yarın başka bir arkadaşımıza da yapacaklar. Yarın başka bir konuda yapacaklar. Bugün Cumhurbaşkanı Bakü'den geldi. Bir zaferi yaşadı. Heyecanla geldi. Ne konuştu? CHP, saldırı, hakaret. Olmuyor ki bu.
Peki Barış'cığım veya Murat'cığım buyurun lütfen. Saha sizin.
Siz o ifadeyi tekrar etmiyorum burada. Kanalı zor durumda bırakmamak için.
Ayrıca da yani bambaşka
Ama
<laughs> Evet.
konularda konuşabiliriz. Böyle bir mecburiyetimiz de yok.
Ama hani bu konuyu açmak için önce bir soru soracağım, sonra ikinci soruyu soracağım.
Siz ne sormak istiyorsanız. Tabii lütfen.
O ifadeyi böyle kullanmazdım bugün olsa diyor musunuz?
şunu söyleyeyim. Bir, kafamı resetlesem bir kez daha aynı cümleler çıkabilir. Çünkü kastım belli. Yani o kadar çok bu konuda tepkiliyiz ki. Bu satışa o kadar tepkiliyiz ki. Ya da devir ya da özelleştirme ne derse desin Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü kastım belli. Ama tabii ki bugün tekrar zamanı geriye alabilsem orada tank paleti olduğunu söylerim. Bir cümle sonra söyledim. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani bu konuda beni eleştiren, yanlış anlaşılsa da ya bu cümleyi böyle kullanabilirdim diyen çok değerli gazeteciler, dostlarıma haklısınız demişimdir. Ama ya, suçta bile manevi unsur, kast çok önemli.
Sonra benim orduyla ilgili geçmişte bir sabıkam olur. Orduyla ilişkin, askerlikle ilişkin, Mehmetçik'le ilişkin cümlelerim olur. Tamam. Yani bu konudaki görüşlerim, düşüncelerim net. Ben milletvekili olduğum anda Balyoz Ergenekon mağduru askerlerin hem haklarını hem memnu haklarını hem mağduriyetlerin giderilmesi için yasa teklifi veren ve komisyon kurulmasını isteyen bir milletvekiliyim. İlker Paşa'yı ziyaret eden bir milletvekiliyim.
Peki siz? Evet.
Yörük Ali Paşa'yı Hasdal'da ziyaret, bak MHP kökenlidir, ziyaret eden birisiyim.